Merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük Fevzipaşa bölgesinde yirmi iki dönüm arsa üstünde toplamda altmış iki adet tam bağımsız müstakil villalardan oluşan bir sitemize konuk olduk. Gerçekten çok güzel. Ben büyük ev arıyorum ama bulamıyorum. Fiyatı da uygun olsun. İstiyorsanız şayet evimiz burası. beş artı bir full eşyalı. Sitede iki tane havuz bulunmakta. Aidatı iki bin yüz T L ve su parası aidatın içerisine dahil. Evimizin fiyatı dokuz milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıkta, full eşyalı. Dediğim gibi Fevzipaşa bölgesindeyiz. altmış iki adet villamız ol-, oluşmakta. Kat mülkiyetli, iskanlı. Her bir villanın arsaya düşen metraj payı da üç yüzer metre. Sessiz, sakin, huzur bulabileceğiniz bir mülk değil, bir yaşam biçimi. Ortalama yaşı da takribi burada on beş yirmi yıl. Herhangi bir evrak eksiği bulunmamakta. Krediye de uygun. Yandık değil mi sıcaktan? Gel bakalım Toprak, gel gel. <laughs> Dediğim gibi muazzam güzellikte bir ev. Şimdi şöyle bir bahçe alanına bakalım. Bahçe kullanım alanlarımız gördüğünüz gibi burası. Sitede iki tane havuzumuz mevcut. Ama buradaki havuzumuz sanki sizin şahsınıza nazır, sadece size ait olan bir havuz gibi. Çünkü şu ev, bölgede olan villalar kat malikleri buradaki havuzu kullanıyor. Hemen drone görüntülerini çektik. Orta kısımda güzel bir olimpik havuzumuz var. Diğer kısımdaki insanlar da onları kullanıyor. Sitenin içerisinde daha evvelden bir market, kafeterya alanı varmış. Ağırlıklı İngilizmiş. Onlar gitmiş, yönetim değişmiş. Yarın bir gün oturur konuşulur, tekrardan işte market olarak, kafe olarak faaliyete geçebilir. Etrafınızda market yok. Onu ibare edin başta. Ha, kurumsal marketlerde sahte cennet mevkinde, ona da dört kilometre mesafedeyiz. Ama sanal marketler siteye kadar hizmet vermekte. Tekrardan söyleyeyim, dokuz buçuk milyon full eşyalı beş artı bir devasa aşiret paket bir ev. Şimdi bahçe kullanım alanlarımıza böyle baktığınız zaman mıcır yapmışlar. Dediğim gibi zamanda ev İngiliz'den çıkma olmuş. Ama bizim misafirlerimiz işte, e, <laughs> yerli halkımız aldığı zaman komple bahçe alanlarını burada kaldırıp işte çim yapmışlar, ekmişler, biçmişler. Sağ taraf işte örnek teşkil etsin. Genel giriş kapımız hemen evimize burası. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki komşumuz komple çimi kaldırmış. Bağbostan yapmış. Ne güzel zeytin ağacı, biberi, domatesi, bitkilerini dikmiş. Şimdi gel içeri geçelim Toprak. Ön tarafta kullanabileceğimiz gayet geniş bir veranda alanımız mevcut. Hem dış cephesi olsun hem iç kısmı olsun, boyası, badanası onlar da komple yeni yapıldı. İleride isterseniz cam balkonda burayı kapattığınız zaman hani kışında kullanabilirsiniz. Zaten kışında oturan burada misafirlerimiz mevcut. Hemen sağ tarafını göster bak, evladelik bir tane palmiye ağacı var. Şuna bak ne kadar güzel değil mi? Gel bakalım içeri girdik.
Gayet geniş kocaman bir salon, mutfak kullanım alanımız mevcut. Eşyaları gördüğünüz gibi hepsi kalıyor. Alt kısmında bir tane de emekli odamız var. Odaların hepsi zaten salon büyüklüğünde. Siz de gördüğünüzde böyle yani aa diyeceksiniz. <laughs> Onu ibare edeyim tekrardan çünkü hakikaten geniş ev. Şimdi arka tarafta hemen şöyle U şeklinde bir mutfak kullanım alanımız mevcut. Mermer tezgahımız var. Saklama alanlarımız fazlasıyla. Zamanının en kaliteli malzemeleri bunlar. Hani hala görüyorsunuz ne çürüme ne deformasyon hiçbir şey bulunmamakta. Bütün beyaz eşyalar kalacak. Bütün mobilyalar kalacak. Alt kısım oturum alanı takribi altmış altmış beş metrekare. Evin kullanım alanı iki yüz elli metrekare. Çift teraslı deniz manzarası var. Arka taraftaki balkona geçelim. Şimdi mutfak alanından hemen arka tarafa açılan da burada gördüğünüz gibi balkon alanımız direkt havuza bakıyor. Torununuz, çocuğunuz havuzda hoplayıp zıplarken burada rahat bir şekilde müdahale olabilirsiniz. altmış iki tane villa, kat mülkiyetli, iskanlı ev, doğu cepheli. Ön taraftaki kullanım alanımızı da görüyorsunuz. Şimdi komşular ne yapmış? İşte pergole de yapmış. Sağ tarafı göster abicim istersen. Terasları da kapatan misafirlerimiz de mevcut. Bak ne kadar güzel olmuş. İleride isterseniz siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi gel bakalım tekrardan içeri geçelim Toprak. Televizyonumuz bu kısımda. Hemen burada bir on sekiz binlik klimamız, iki tane çekyat, işte oturma grubumuz da burada mevcut. Ne görüyorsanız onlar kalacak. Sineklikler takılı. Herhangi bir sıkıntımız bulunmamakta. Hemen şu kapıyı da kapatayım. Vestiyer alanımızı, aman kırdık kapıyı. <laughs> Vestiyer alanımız burası. Hani ileride şöyle bir separatörle buraya da ayırabilirsiniz. Daha şık olacak ama ev kullanışlı. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Tavanlardaki karton piyer, stropiyer değil, gerçek alçıda yapmışlar. Çoğu yerde artık bulamıyorsunuz biliyorsunuz. Stropiyer yapıp geçiyorlar ki çok hoş olmuş. Boyası badanası dediğim gibi yeni yapıldı. Buraya göstereceğiz, unutturma bana. Alt kısımda bulunan emekli yatak odamız. Metrajımız aşağı yukarı burada on beş metrekare. Çift kişilik yatak, bir tane de gördüğünüz gibi şifon yerimiz konumlandırılmış buraya. Hani eşyalı diyoruz, kullanabilecek eşyaları kullanırsınız, kullanmayacak eşyalar yallah, değil mi? Kapıların falan boyası gerçekten çok güzel. Ahşap renk görünümlü yapılmış. Hemen merdiven altında da kullanabileceğimiz burada bir tuvalet alanımız mevcut. Lavabo şey var, sadece lavabo ve klozetimiz var. Alt tarafta baktığınız zaman bir banyo alanımız yok ama üst katta üç tane genel banyo tuvalet var. Artı ebeveyn banyo tuvaleti. Merdiven basamaklarımız gayet geniş. Yukarı doğru devam edelim. Şu orta galeri kısımlarında sabit cam yapmışlar. Aynalı cam, dışarıdan mavi, zaten içerisi buzlu, hiç gözükmüyor. Geniş bir antre alanımız mevcut. Çamaşır makinemiz burada. İlk yatak odamıza geçişimizi yapalım. Çift kişilik yatak, komodin, iki kapaklı dolap. Her zaman söylüyoruz. Şu mobilya takımlarını görün. Zamanında bu yanlar İngiliz'den <laughs> çıkma diyelim. Işık alabilmesi için bir cam detayımız da var. Oda metrajımız bahsettiğim gibi gayet güzel. Yani alan ferah, ev ferah. beş artı bir, dört tuvalet artı üç banyolu. Şimdi ikinci yatak odamıza da geçişimizi yapıyoruz. Arka tarafta burada baktığınız zaman bir serinleme balkonumuz, gene iki kişilik yatağımız, dolabımız, klimamız, tavanlarda da pırpırlarımız da mevcut. Şurada bir şifonyer, burada bir komodin, değil mi? Gel bakalım Toprak.
Arka taraftaki balkon alanımıza geçişimizi yaptık. İki tane odamızdan da balkon alanımıza çıkabilen bir kapımız mevcut burada. Şöyle baktığınız zaman doğayla iç içeyiz. Evler gerçekten şahane ve çok büyük yani. Kale gibi yapmışlar tabiri caizse. Böyle büyük şehrin kaçmak değil de işte onun gürültüsünden, işte egzoz dumanından, insan selinden arada kurtulup gelip burada kafa, kafanızı rahat edebileceğiniz bir konumda. Ana caddeye baktığınız zaman aşağı yukarı şurada yani bir kilometre var yok ki ben buradan rahat bir şekilde görebiliyorum. Denize dediğim gibi dört kilometre mesafede Didim ve Akbük'ün tam ortasındayız. Bu tarafa doğru gittiğiniz zaman işte Söke'ye, İzmir'e, A V M'lere yakın bir konumda. Sol tarafa da gittiğiniz zaman Akbük Didim istikametine gidebileceksiniz. Hane halkı olarak işte de aşağı yukarı dediğim gibi altmış iki tane ev var. Çoğu dolu. En son satan evde biz size dokuz buçuk diyoruz. Biz demiyoruz, mal sahibi diyor da aşağı yukarı da buna yakın bir fiyatta. Çünkü evler gerçekten bakımlı ve çok güzel. Akbük'te biz size bu fiyatlara biliyorsunuz daire bitişik nizam ev tanıtıyoruz. Bu evi Akbük'e koyun, ben size söyleyeyim on üç milyon yazarlar. Hadi bakalım Toprak, içeri geçelim. Hava da sıcak ya, yandık. <laughs> Evin içerisine gir abi diyor, odalara bak. Odalar kocaman. <laughs> Genel banyo tuvalet alanına gelelim. Geniş burada bir Hilton banyo lavabo takımımız mevcut. Termosifonumuz burada. Gömme rezervuarımız değil, klozetimiz burada. Şurada da bir eski tip. Şöyle göster. Bir duş alacağımız bir alanımız var. Hendek tipi yani böyle. Bunu isterseniz kaldırırsınız, isterseniz böyle kullanabilirsiniz ama evde bir kuruş masrafınız yok. Yapacağınız masraf sadece sizin keyfe keder masrafınız. Ebeveyn, banyo, tuvaletli, yatak odası değil mi, oturma odası diyeyim. <laughs> Kocaman. Şu alana bakar mısınız? Gerçekten güzel. Çift taraflı dediğim gibi burada sabit camlarımız mevcut. Bunlar dışarıdan aynalı. E, içerisi gözükmüyor tabii, ışık açtığınız zaman amen ona bir şey diyemeyiz. Şu kısımlardan açılıyor. İki tane sinekliğimiz takılı. Ne güzel oval dönmüşler karton piyeri. Tavanlar gayet yüksek, güzel. İki kişilik yatak, iki tane komodin, dolap. Baktığınız zaman makyaj masası. Alan, alan kocaman. Yani büyük ev arıyorlar. İnanın bu fırsatı kaçırmasın diyelim. Çünkü yok bu paralara. Hakikaten yok. Hemen banyo tuvalet alanında gösterelim. Ebeveyn banyo tuvalet alanımız. Oval şekilde gelen bir duşakabinimiz, klozetimiz, banyo, lavabo takımımız da burada mevcut yani. Şöyle bakın, göz gezdirin, nem, rutubet herhangi hiçbir şey bulunmamakta. Zamanında gerçekten çok güzel yapmışlar. Odaya bak Toprak, yok böyle bir oda değil mi? Eski imar olduğu için. Hemen buradaki balkon alanımıza geçelim. Sağımızda, solumuzda, her tarafımızda balkon var. Evlerimizde iç içe değil. Burada da güzel bir serinleme balkonumuz mevcut. Araçlarınızı hemen kapınızın önüne rahat bir şekilde burada bırakabiliyorsunuz. Aidat tekrar söyleyeyim iki bin yüz T L, güvenliği de mevcut. Elinizi kolunuzu sallayarak burada içeri giremiyorsunuz. Hemen elektrikli kapıyla hemen girişinde zaten bir güvenlik e, kulübemiz de mevcut. Abi dün nereye geldiniz, kime geldiniz, kime gittiniz soruyor. Fiyatı da dokuz milyon beş yüz. Yukarı doğru devam edelim. Triplex bu arada ev. Çık çık da bitmiyor. Gayet güzel. Toprak zaten sağını solunu sizler için net bir şekilde çekiyordur. Yapıyor mu? He? Hadi bakalım. İki tane teras var. Gel önce buraya girelim. Ondan sonra öteki tarafları tanıtırız.
Yani şöyle az önce de size ibare ettiğim gibi teras alanlarını burada oturanlar önü de arkayı da kapatıyor. Yani şöyle baktık. Heh, şu mesela evimiz arka tarafı cam balkonla kapatmış. Arka tarafı etmiş altı artı bir. Zaten ev otomatiğinde beş artı bir, yani orijinalinde. Teras alanlarımız da gayet geniş baktığınız zaman. Arka tarafımızda orman, işte müstakil arsa parselleri de mevcut etrafımızda. Ana cadde hemen şu kısımda. Deniz zaten buradan gözüküyor. Dediğim gibi dört kilometre. Akbük'e aracınızda takribi sekiz dokuz dakika gibi mesafede. Bu kısımda aşağıdan size ibare ettiğim gibi işte e, Söke'ye, İzmir'e, Milas'a, işte A V M'lere giden yol kısmı bu tarafta. Akbük'e giden. Evler güzel değil mi Toprak? He? Akbük'te yok abi böyle ev diyor. Biz de güzel terledik ha gene. Maşallah. <laughs> Son yatak odamız. Evet, benim banyo tuvaletli. Görsel amaçlı çift kişilik yatak, iki kapaklı dolap, bir tane şifonyer. Burada da hemen banyo, tuvalet alanımız da mevcut. Sadece bir klozetimiz ve lavabomuz var. İstenirse şayet bir duş alanı da buraya yapılabilir. Değil mi? Toprakçım, gel bakalım terasımıza geçelim. Videomuzu sonlandıralım. Güzel terledim ben de gene. Ruhumu teslim ettim. altmış iki tane tam müstakil villadan oluşan beş artı bir, yirmi iki dönüm arsa üstünde kat mülkiyeti kurulmuş, iskanı alınmış, evranda hiçbir eksik bulunmamakta. Krediye uygun, evler gayet bakımlı. Yaz kış oturan misafirlerimiz de var. Fiyatı inanın çok ucuz. Hani ağzın çok kolay söyle diyeceksiniz bana, inanın gerçekten fiyatı çok ucuz. dokuz milyon beş yüz eşyalı pazarlıklı daire satılıyor. Yani ben mevki vermeyeyim mi, daire satılıyor. Sağda solda. Ev güzel. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Hava sıcak olmasa daha güzel <laughs> anlatacaktık ama nasip. Artık yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun demek dileğiyle. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hayallerinize bizlerle ulaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.